Ben Mehmet Hamit Soylu, namı diğer Dadaloğlu Hamit, emekli polis memuruyum. Kışın Mersin'de kalıyorum. Yazın da böyle baba ocağımı açarak şenlendiriyorum ve arkadaşlarımı buraya davet ediyorum. Sizin de gelmeniz bize bir şeref verdi. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Efendim.
Ben Doğan Bey'den Darende'de kalıyorum, öğretmenim. Çok teşekkür ederim.
Ben Yusuf Buyurgan, Darende'de kalayım, emekliyim.
İsmail Hakkı Doğru, yaylacıyım, emekli bankacıyım.
Mehmet Ayhan Uğur, Adana'da kalıyorum.
Metin Sungur, Adana'dayım. Hakkı Nuri Sungur'un oğluyum.
Fatih Ocakçıoğlu, ben de 6 ay Ankara'dayım. Yazları da Darende'deyim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Hakkı Ulutekin, Darendeli araştırmacı şair ve yazar, Ordinaryus'tan Ordinaryus'a İstiklal Marşı'nın şiir yazan ilk şair ve Darende Halay Türkü'nün söz yazarıyım.
Teşekkür ederim.
Ben Necmettin Erdoğan, Adana'da yaşıyorum. Yazları Darende'ye geliyoruz, Babacan'ı şenlendiriyoruz. Arkadaşlarla buluşuyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, ben Ali Zontul, Edirne Keşan'da yaşıyorum. Başkanımıza ve bütün buradaki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu Musa kardeşimiz de böyle bize güzel ikramlar yaptılar. Allah razı olsun, Allah kabul etsin inşallah. Bizleri bir araya inşallah Rabbim her zaman getirsin. Bu günlerimizi eksik etmesin.
Turgut Zontul, ben de otobüsçü Kara Mehmet'in oğlu. İstanbul'da yaşıyoruz. Musa abinin geçmişlerine rahmet olsun. Abilerimle aynı <laughs> sınıfta okumadık ama maşallah güzel anılar yaşadık. Hepsine hayırlı ömürler versin inşallah.
Amin.
Sizleri İstanbul'a davet ediyoruz. Misafirimiz olun yani.
İnşallah. Muzaffer Eren, ben de emekliyim, Adana'da kalıyorum. İşte yazları da gelip burada arkadaşlarla günümüzü geçiriyoruz. Bu etkinliği bugün hazırlayan Musa kardeşimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Her zaman birlik beraberliğimizi Allah bozmasın. Her zaman böyle birliğimiz devam etsin inşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani Adana'dan...
Ben İsmail Pekdemir, Darende FT Müdürlüğü'nden emekliyim. Böyle bir organizasyon düzenleyen Hamit kardeşimize Allah razı olsun. Bu daveti veren, eski geleneğimizi yaşatan yağlı ekmek, karpuz, üzüm bizim çocukluğumuzun ürünleriydi. Çocukluğumuzda yediğimiz, devamlı şey yaptığımız ürünlerdi. Allah razı olsun, geçmişine rahmet olsun. Böyle etkinliklerin devam etmesini arzu ediyorum. Allah razı olsun, sağ olasın.
Sağ olasın. Dostlar, he. En son Musa abiye bir röportajını alalım.
Hayret, gel şunu bir kilo
Musa abi
Ben Kasım Büyükkıdık, İstanbul'da kalıyorum. Yazlar buraya geliyorum. Arkadaşlar sağ olsun, sohbete katıldım. Hepsinden Allah razı olsun.
Amin.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Efendim organizasyonun banisi, buyurun efendim.
Evet, bahanesi.
Musa Kazım Polat, tanımayanlar için söylüyorum. Nüfusçu Hacı Hüseyin Polat'ın oğluyum. 1977-78 mezunlar olarak Darende'de her yıl gelip geleneksel olarak bir araya toplanıyoruz. Eskileri yad ediyoruz. Eski günlerimizin heyecanını yaşıyoruz. Hücrelerimizi yeniliyoruz. Ve kavurga kursağını ister derler ya, onun için Darende'de lahana yaprağının içinde üzüm, ekmek yağlamasını yiyip hiçbir yerde bulamayacağımız, sarayda bile bulamayacağımız lezzeti buradan tadıyoruz. Lezzetli olan hem bunlar hem de arkadaşların samimi duygularına duygularıyla Tercüman oluyor.
tercüman oluyor.
Çok güzel oluyor. Allah birliğimizi beraberliğimizi bozmasın. Saygılar sunuyorum herkese.
Amin, amin. Sofranın sonuna gelmişiz ama yine de şöyle bir çekelim efendim. Neler var neler yok.
Alaaddin abi şu güzelliği çek ha, yağlamayı.
Meteğine gider yerdik böyle. Alırdık.
Şimdi buradan aldığımız oksijenle artık biz bir sene Allah'ın izniyle ayağımız yerden kesilir yani.
Yok gerçekten.
Vitamin sofrası ya da doping sofrası diyebiliriz değil mi efendim?
Gideriz abi ya.
Stres diye bir şey hakikaten kalmıyor. Telefonları resetliyoruz ama kendimizi resetlememiz burada bambaşka oluyor ya. Böyle sizin gibi değerli kardeşlerimizi görünce.
Canlı yayının şeyi bu.
Oo, o niye kaçtı? Onun cezasını ver başkan.
Biliyorum. Adam kızı verdi. Sesi soluğu da kesildi. Puş.
Ama
Nasıl verdin de?
Nasıl oldu Ali abim?
Nasıl
Allah tamamını erdirsin. Bu kolay mesele değil yani şimdi hakikaten.
Sesi yok ya. Ali abi ses yok.
Ne diyelim?
Ali Sungur mu? Evet. Arkadaşlar Şemsettin de aramış.
Tanışma oldu değil.
Şemsettin'i bir ara ya. O bir şey soruyor.
İnnehu la yuhibbul musrifin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve segâna ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, berekatı halilullah, şefaat ya Resulullah. Allahümme nimetina daima ve evladina alima ve la tusallit aleyna zalima. Allahümme erzâga ibadik ve la tugallil bi hürmetil Fatiha.
Bütün geçmişlerimize Allah rahmet eylesin.
Allah Geçmişlerimize rahmet olsun.
Bahçelerim harap benim darende.
Her evde 10 külek bulgur kaynardı. Zahirelik damdan sırtla inerdi. Değirmenin taşı suyla dönerdi. Bunlar unutuldu benim darendem. Değirmenin taşı suyla dönerdi. Bunlar